Ayağına turab olan, Resulullah'a kurban olan, ayağına turab olan, bastığın yerlerde senin bir zerrecik tozun olan, bastığım yerlerde senin bir zerrecik tozun olan, turab olan, Resulullah'a kurban olan, ayağına turab olan, bastığın yerlerde senin bir zerrecik tozun olan, bastığım yerlerde senin bir zerrecik tozun olan.
Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kayalara bastığında mübarek nalı şerifleri ayak izi kayaya çıkardı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin nalı şerifi işte tam buraya bastığında Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek nalı şerifi ayak izi buraya çıkmıştı. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin peygamberlerin mucizesindendir. Kuma bastığı zaman Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ayak izi çıkmazdı.
Resulullah'a kurban olan, ayağına turab olan, Resulullah'a kurban olan, ayağına turab olan, bastığın yerlerde senin bir zerrecik tozun olan, bastığım yerlerde senin bir zerrecik tozun olan.
Ama ve lakin kayaya bastığı zaman Allah Resulü'nün ayak izi çıkardı. Ecdadımızdan, Osmanlı padişahlarından Sultan Ahmet ne ola ki başıma tac etsem nalı şerifi demiş. Ey Ahmet'e var sen de sür yüzün. Nice paralar dökmüşler ve Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayak izini Türkiye'mize getireceğiz diye altı tane Hırkayı Şerif, Hırkayı Saadet'in olduğu Topkapı Sarayı'nda var. Ayak izi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin altı adet ayak. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizle üç gün Sevr Dağı'nda, Sevr mağarasında gizlendi. Örümceğin ağ yaptığı, güvercinin yuva yaptığı mağara, arkadaki mağara, orada gizlendiler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir Sıddık bu patikadan bu mağaraya gelerek, bu mağaraya gelerek Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ve Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz bu mağaraya gelerek burada namazlarını kıldıkları mağara burası. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sırtını buraya yasladığı yerde kayalar hamur gibi erimiş ve kayalar, eriyen kayalar, hamur gibi olan kayalar sırt izi işte tam buraya çıkmıştı Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Hemen arkasında, hemen arkasında Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimiz buraya sırtını dayamış. Allah Resulü de buraya sırtını dayamış. Ön tarafta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, arka tarafta ise Hazreti Ebu Bekir Sıddık. Bakınız, kaya başının üzerinden hamur gibi yukarıya çekilmiş ve Allah Resulü sallallahu Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin başının üzerinden başının izi Üzerinden kaya çekilmiş Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin başının üzerinden ve sırtını dayadığı yerde de Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sert kayaya bastığında ayak izleri çıkardı peygamberlerin. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın ayak izinin çıktığı gibi, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin ayak izlerinin çıktığı gibi sırtının izi de Hazreti Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Efendimizin sırtının izi, başından çekilen kayanın izleri de işte bu mağarada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu mağarada namazlarını kıldılar Ebu Bekir Sıddık'la. Gizlendikleri mağara ise arkada Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin.
Sen yokken Ebu Bekir yanar oldu Ömer'i, Osman'ı ayrılık vurdu Bilal'i, ezan okuyamaz oldu Ali'ler, Fatıma'nın gülü soldu Ali'ler, Fatıma'nın gülü soldu. Neredesin? Neredesin? Yaşlarımız sel oldu, neredesin? Yandı yüreğim kavruldu, neredesin? Ümmetin perişan oldu, neredesin? Neredesin? Can Hüseyin'im şehit oldu, neredesin? Kerbela kan ile doldu, neredesin? Zeynep'im perişan oldu, neredesin?